Kendimle ilgili, yöreyle ilgili sadece.
Zor olması ya.
Ben bu yöreyi hiç bilmezdim. Sanırım 6-7 yıl önce küçük motosikletle, yani küçük dediğim epeyce çok da küçük değil ama motosikletle gezmeye çalıştım. Ve ilk gezdiğim, ilk gördüğüm yerlerden birisi.
Cevap verememiş.
Veremem ya, öyle herkes öyle değildir ya.
Veremem.
Nasıl veremez ya?
Ya arkadaş sen verirsin bak.
Rehberliğin bir sınırları vardır. Ahmet onu aştı.
Çarparım onu, çarparım. Siz toplayın.
Yok.
Sen yandık diyor.
Ben de en son geldim. En son ben geldim.
Ama seni gördük aslında.
Ama o 200 görünmüyor.
Yani öyle bir şey.
Ama sen
Yarın bilmem ne gazete
Ama siz bir dakika.
üzüldüm ya, ben dememeliydim, seslenmemeliydim ben.
Hayır.
Benim incir alma hakkım yok mu demiş. O da yok demiş. Var ya, erkek olsa dayak oldu şimdi. Vallahi dayak. Git o zaman demiş. O da gitti, gitmiş yani. Ne kadar ayıp bir şey. Bana saygısızlık, ben hariç. O kelimeyi ilk duydum ben.
Kim o? Her zaman gelenlerden mi?
Yok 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 değil. Yarın bilmem ne gazetesinde manşet olacakmışız. Hayır, başkan kim diyor, ben değilim dedim. Rehberim ben dedim. Ama uzun alamadı kadın, başkanı falan şey yapmadı.
Şimdi yarın başkan da şikayet eder.
Nereye şikayet edeceksin? Konuştum onlara. Evet abi, ne var ne yok ya?
1 kilometre vardı. Mesela hızlı gidenler gidip alabilir. İzin vermiyor. 250 milyonum gitti orada. Ses çıkartmadım.
Yapacağım bir şey yok.
Yok, yapacak.
Yok.
Çünkü grubu etkilerim.
Teşekkür ederim anlayışınıza.
Yani grubu etkilerim.
Bizim 1,5 saatimize mal olur, 2 saatimize mal olur.
250 milyon az para mı? Evet.
Ya.
Madem ben grupla hareket ediyorum, özel olarak gelmiyorum, uymak zorundayım. Ama aklıma geldikçe de cız ediyorum.
Yok, ben incir toplayacağım.
Az para değil, 250 milyon para vermiş. He.
Ben nohut toplayacağım. Ben işte sevgilimle bir orada disko seçiyorum.
Gitsin alsın işte. Ya.
Olur mu olur mu?
O yüzden çarparım diyorum. Ben olmak istemiyorum rehber.
Ol sen ol.
Sayın rehberim, konuşma yapabilir miyim?
Gelemedim. Abi Zülfü abi. <laughs>
Aynen öyle abi. <laughs>
Kalmadı ki neyse rica ederim.
Sevgili arkadaşlarım,
Yüksel seni bile duymuyor.
değerli arkadaşlarım,
Ha.
Azıcık da için.
kendimle ilgili, yöreyle ilgili sadece.
Zor olması ya.
Ben bu yöreyi hiç bilmezdim. Sanırım 6-7 yıl önce küçük motosikletle, yani küçük dediğim epeyce çok da küçük değil ama motosikletle gezmeye çalıştım. Ve ilk gezdiğim, ilk gördüğüm yerlerden birisi Akbaş. Ve Akbaş'a geldim, motosikletimi koydum. Yürüye yürüye derenin içinden uçan bir şelalesini buldum.
Akbaş'tan mı? Kırbaş'tan mı?
Akbaş'tan.
Serinin öbür tarafı.
Pardon. Akbaş değil miydi o köyün adı?
Bu Kırbaş'tı. Kırbaş'tı.
Hayır canım.
Hayır hayır. Akbaş Serik'te.
Gebiz'in üstündeki Akbaş'tan gitmiyor.
Kırbaş. Kırbaş o.
Gırbaş.
Ha Kırbaş.
Pardon, Gırbaş'tan.
Şimdi ben Gebizliyim de ölmek gibi olmasın Serik'te.
Pardon, tabii övüneceksin ya, niye övünmeyeceksin?
Serik'te olma.
Sen Gebizli olmaktan övüneceksin, ben de Elmalı olmaktan övüneceğim.
Tamam. Ben ayıların çok olduğu yerde.
Çok özel bir yerde. Onun yanında gün doğmuş yaylalarına kadar çıktım motosikletle. Tek tek gezdim. Ya bu yöreyi ben çok severim. Gerçekten çok severim. Ahmet Şimşek'e çok teşekkür ediyorum. Bugün Serikliler, bir de Gebizliler, Aksullar, hepsi birbirinden farklı. Serik Vadisi'ni, yani Köprülü Kanyon Vadisi'ni veya bu vadiyi takip ederek Isparta Sütçüler için yerdir. Hatta Anamas'tan daha ilerisi Dedegül Dağları'ndan
Beşe göre. Beşe.
Yenişar Bademli'den Beyşehir'e doğru.
Evet. Evet.
Müthiş güzelliği olan yerlerdir.
Evet.
Ve ben Seriklerin bu göçünün artık bittiğini de gördüm. Ama zaman zaman da parça parça, ufak tefek de olsa hala devam edenler var. Anamas Yaylası'nda onların devamını görebilirsiniz ama kıl çadırları bilemiyorum. Var mıdır, yok mudur?
Var, var. Biraz var, az.
Ayrıca o şeyde Eğirdir'de, pardon bak doğru söylemişim değil mi? Eğirdir'de Pınar Başı mıydı?
Pınar Pazarı.
Bu panayırın yapıldığı.
Pınar Pazarı. Pınar Pazarı.
Pınar Gözü değil,
Pınargözü.
Pınar değil.
değil.
Pınar Pazarı diyelim.
Pınar Pazar. Kelle kelle baş.
Yeter bu kadar ya. Fazla başınızı ağrıtmayın.
Yok abi çok memnunuz bize. Ben de dedi ya.
Ahmet Şimşek
Eğirdir şivesiyle olmuş bir şey anlatıyor. Ben olsam burada etmez bir adam ama tabii onlar.
olarak kendini besliyor.
Ya arkadaşlar.
Bunlar ne?
Uzuyor.
Yok. Sündürüp de sündürüyor ya.
Şimdi biri diyecek ki o kimdi sülalesi mi?
Siz ne anlattınız? Anlarda yapılan en güzel gezi.
Çok sağ olun.
Değil mi? Şu yani şey Fulya'nın ayağını sakatladı falan ya.
Ona çok üzüldüm ya.
Ondan sonra o zaten çok dandikten bir destek o.
O çocuğu ben çok seviyordum ya. Bir tek köpeğe teslim etmişler bizim insanlarımız.
Ama şimdi bak madem böyle bir şey var.
Ya ben de böyle bir çocuk delisiyim ben.
Kızıltaşınız yok ne istiyorsunuz onu yapın diyorum.
Gerçekten çocuk delisi. Şimdi tarlaya gittim. Benim katırcımın iki tane kızı var. Bak 4 senedir katırcım benim o adam. Yaşmak başörtü satıyor. Bir tane aldım, bir tane de torunum olsa ben daha mutlu olacağım yani çok seviyorum.
Artık dağlarda göremeyiz sizi, biraz sonra görürüz.
Görürüm, dağları bıraktım. Oradaki görevimi yaparım.
Ama ne diyorlar bakın. Çocuk çok tatlıymış, torun ondan tatlı.
Faiziymiş o. Ana para değilmiş.
Çok güzel. Çok güzel. Ben zaten onu hissediyorum. Ben çocuğuma bayılıyorum, kocaman adamı. Ya adam hastalandı.
Gözünün içine bakıyorsun değil mi?
Hastalandı.
Zaten böyle ay çocukları sevip çocuk da diyor.
Hep bahseder torundan.
O da büyük aileyi seviyormuş. Torun çok önemli. Evet. Şimdi diyor ki çocuk diyor sorumluluğu var diyor. Tabii ki stresle büyütüyorsun diyor ama torunda sorumluluk yok diyor. Sadece sevgini veriyorsun diyor.
Evet. Beleşçi. Var aslında, sorumluluk da var. Ya yok da var.
Evet. O da öyle diyor aslında.
Sen plan yapalım, ona göre ilgileniriz. Ya o plansız olmaz.
Ben de yenge söyledim. Dedim ki eğer izin verirsen ben talibim bakmaya. Keşke.
Ah, ne güzel yapıyorsun.
Ben yani sen dedim eğer izin toprakla büyütüyorlar ama ben hiç görmedim. O yüzden kültür farkı yaşadım.
Evet.
O bakımdan bu da yaşayayım, bunu bilsin istedim. Eğer senin iznin olursa ben